Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün Pi Network'u konuşacağız. Pi Network son dönemlerde K Y S sürecini artık tamamlama sürecine girdi. Yani hızlandırmaya başladı. Şimdi bununla beraber mainnet ağının kullanımlarını şey yapmaya, test etmeye başladı ve bunun ileride açılıp bize birim fiyat olarak veyahut işte ilerisi ne olabileceğini konuşacağız. Önce isterseniz hemen intromuza geçelim. Akabinde bu konuyu kısaca bir değinelim. Şimdi Pi Network bildiğiniz üzere yani Bitcoin madenciliğine alternatif ve genel anlamda birçok dünyanın birçok bölgesinde kabul görmüş ve madencilik sistemiyle, yani telefondaki uygulamasına girip butonuna basıp günlük size kazanım elde ettirilen bir ekosistemdir ya da bir uygulama biçimidir. Şimdi arkadaşlar ben kısaca hani bu konunun geri planını anlatmayacağım. Size e, bu konunun e, şu anki detayını vermek isterim arkadaşlar. Bakın, Pi Network benim kendi araştırmalarım gereğince, benim kendi araştırmalarımda gördüğüm Asya kıtasında çok büyük bir talebe ulaştığı görülüyor arkadaşlar. Yani Çin'de, Singapur'da, Tayland'da, yani Hindistan'da acayip bir şekilde talep var bu, bu uygulamanın e, kullanımına. Birçok alanda, otelcilik sektöründe, e, ne bileyim e, araba alım satımında ve birçok dalda Pi Network'un main ağına açılmasıyla beraber, bu K Y S sürecinin bitmesiyle beraber muhtemel itibarda kullanım alanları çıkacak. Şimdi bu projenin bu anlamda kullanım alanlarına girmesi, bakın kripto ekosistemlerinde ya da dijitalleşmiş bir paranın e, sirküle edilmesinde en çok aranılan kısım cüzdan sayısıdır, kullanım e, şeyidir, ağıdır. Şimdi biz neyi kullan-, konuşuyoruz devamlı? Çünkü çok büyük paraların girdiği dönemde işte blockchain'de örnek veriyorum size, işte Layer ikileri konuşuyoruz. Layer birlerin Layer ikilere köprü ve vazifesi kullanması veyahut bunların e, blockchain'deki fee ücretlerinin düşürülmesi, bunların düşürülmesi için milyar dolarların bu ağlara para girilmesini konuşuyoruz kaç haftadır. Ve e, birçok şekilde Web üçün e, bir, bir yan tarafında da Web üç ve yapay zekayı konuşuyoruz değil mi arkadaşlar şimdi? Şimdi bu Ağların tamamının e, düşünebiliyor musunuz? Bir şekilde e, Pi Network'un kendi ekosisteminde, yani ben demiyorum ki yapay zeka yapacaklar, yapay zekayı geliştirecekler ama adamlar öyle bir e, geliştirici ağ kurmuşlar ki arkadaşlar, ağa herkes katkıda bulunabiliyor. Yazılımsal anlamda, e, maddi anlamında, yani maddi anlamında derken yani hani e, bunun e, işte işleyiş biçimi anlamında, yani bir şeyin, yani bir ürünün piyasaya sirküle edilmeden önce arz ve talep olayının dengeye getirilmesi ya da büyük bir şekilde getirilmesi o ürünün yani çok bir şekilde hazır bir kullanıcısı veya uygulayıcısı anlamı taşımasını sağlar. Bu da Pi Network'ta var. Yani bir albenisi var dünya genelinde. Yani Asyalılar dünyanın birçok bölgesine, yani Batılılar, Asyalılar, Doğulular, herkes bu Pi Network'a bir aşina bir şekilde bir talebi var arkadaşlar. Yani istiyorlar böyle bir, bir şekilde bunun üstüne atlıyorlar. Kimisi almaya çalışıyor, kimisi büyük bir şekilde toplamaya çalışıyor. Öngörülen fiyat yüksek bir öngörülen bir fiyat var arkadaşlar ki keza Pi'nin kendi e, sinin açıklamamasıyla beraber bir kapalı bir şekilde birilerinin işte önce Huobi borsasında başlamasıyla beraber bir tepe olması, yüz dolarların üstüne çıkması çok büyük heyecan yarattı Pi için. Tamam mı? Dünya genelinde çok büyük heyecan yarattı. Neden? İnsanlar dedik acaba borsalandı mı? Acaba borsalandı mı diye çok büyük bir talebe girişti ve alımlar çok çok yoğun bir şekilde alım gerçekleşti o çıkan coin ile ilgili. Tabi sonra Pi bunu açıkladı. Dedi ki bu bize ait bir proje değil. Biz herhangi bir şekilde bir yerde listelenmedik ve akabinde işlerine hızlı bir şekilde devam etmeye başladı. Neden? Çünkü talepleri çok fazla. Dünya genelinde. Tamam mı arkadaşlar? Yani benim size şunu söylemek isterim. Pi gerçekten, ben kendim için söylüyorum. iki bin on dokuz bu yılından bu yana kazım yapan bir kişiyim. Günlük olarak her gün düzenli bir şekilde girip kazım yapıyorum. Ben e, kendi hani bana dediler ki işte sen niye bu kadar düşük bekliyorsun falan. Arkadaşlar ben bir buçuk dolar, bir dolarla on dolar veya bir dolarla yirmi dolar arası bir fiyat öngörüm var benim başlangıç aşamasında. Bak ben net söylüyorum kendi açımdan. Ee, tabii ben kimseye umut şey yapmam, demem ki ya sen bunu işte al yap. Zaten al yap demem de yani hani bedava olan bir şey, zaten kazımı bedava yapıyorsunuz. Size kimse dayatmıyor, para da almıyor. Telefonunuzda bir uygulama, onu her gün girip kazımını yapıyorsunuz. Bu kadar basit bir şey. Şimdi Bitcoin madencilerine alternatif bir proje olduğu için, temiz çevre protokolünü desteklediği için E, birçok dalda, yani havaalanı dalında, yani işletmelerin bu para birimini kullanması dalında, merkeziyetsizlik anlamında, çünkü keza en büyük özelliği kendi ağının içerisinde merkeziyetsiz bir şekilde ağın anında saniyeler içerisinde parasını gönderip getirmesi olayını kullanımı alanında bu ekosistem hepsini kurmuş. Yani bu sistem hepsini kurmuş. Bir şekilde de çok güzel bir alan oluşturmuş. Ne alan oluşturmuş? <clears throat> Merkeziyetsiz, bağımsız bir e, geliştirici mühendislerin çalıştığı ya da geliştiricilerin çalıştığı bir alan var kendi içerisinde arkadaşlar. Bu da çok güzel. Bunu da her şey her şekilde geliştirmişler ve şu anda bu e, sistemlerin tamamını dünyaya sunmak istiyorlar. Ne zaman? Muhtemel itibarda arkadaşlar, bunun e, bu temel itibarda dünyaya sirküle edileceği zaman işte bu enflasyonun düşüş dönemi, Bitcoin'in e, işte ivme, güzel bir ivmeye gelme dönemi. Ondan sonra tam bu işte tam böyle bir şekilde Bitcoin halvingi sonrası, belki de onun öncesinde bir e, şekilde işlemleri bitirip bir tepe yaptırmak için giriş yaptıracaklar. Arkasından bir düşüş yaptıracaklar ve bununla beraber kendi yollarını çizmeye başlayacaklar. Yani düşünün, Bitcoin'in doğuş aşaması gibi bir şey bu. Yani ben net söylüyorum, Bitcoin'in doğuş aşaması gibi bir şey. Ondan sonraki süreçlerde inanın bana çok yüksek derecede tutan ya da iki bin otuzlara, iki bin yirmi sekizlere, iki bin işte ikinci halving, bu birinci halving dedim yani önümüzdeki halving demiyorum ki önceki halvingleri katmıyorum. Bu önümüzdeki halving iki bin yirmi dört, iki bin yirmi sekiz ikinci halving bu süreç kapsamında ee, bu halving dönemleri, süreç dönemleri içerisinde bana göre Pi Network çok güzel bir yere gelecek. Çünkü hem alternatif olarak Bitcoin madenciliğine yeni bir alternatif ve akabinde Pi Network bu alternatiflerden ziyade arkadaşlar yaptığı işler çok önemli. Bir, ikincisi, üçüncüsü elinde dehşet ötesi bir katılımcı var. Her alanda dehşet ötesi bir katılımcı var. Yazın bir köşeye göreceksiniz. Kimse sizden bir şey istemiyor, para pul istemiyor. Sadece günlük olarak kazım yapıyorsunuz. Bu değerin de kıymetini bilmeniz lazım. Zaman kısalıyor. Lütfen varlıklarınıza sahip çıkın. Benim size diyeceklerim bu kadar. Görüşmek dileğiyle.